Tiroit hastalıklarından önce tiroit hormonu neler yapıyor? T4 ve T3 dediğimiz iki tane hormonu var tiroit bezinin. Bu ikisi de vücutta çok önemli metabolik dengelerin oluşmasına, enerji dengesine, kalori dengesine önemli katkılarda bulunuyor. Kabaca bir guatr hastalığı var tiroit bezinin. Tiroit bezinin büyümesinin adı guatr. Sadece büyümesinin adı. Nodüllü, nodülsüz, az çalışan, çok çalışan, kanser hangi şey olursa olsun tiroit bezi büyüdüğü zaman ismi guatr olur. Eğer çok çalışıyorsa, yani fazla hormon üretiyorsa hipertiroidi. Zehirli guatr gibi bir ifade kullanılıyor ama çok doğru değil. Ben ona herkese, hastalarıma da söylüyorum. Zehir diye bir şey yok. Sadece tiroid hormonunun daha fazla olması hipertiroidi. Az çalışmasına hipotiroidi ifadesini kullanıyoruz. O da çok ciddi bulgular yapabiliyor hastalarda. Nodül, tiroid bezinin özel bir büyüme şekli, düğme şeklinde büyümeler oluyor tiroid bezi içerisinde. Tabii nodül olduğu zaman ilave olarak tiroid kanseri riski eklendiği için %5 civarında nodülün ayrı bir önemi var.